Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle birlikte e, şunu açıyoruz. Yine Toys Games Show şu kromik kartını aç aldı. Bu sefer iki tane maşallah. Yani açsın mı artık abla? Açsın maşallah. Kendisi aldı ya. Kantinde satılıyor otuz liraya. Bebesinin. Şundan mı başlasam bundan mı? Bundan başla ya. Tamam zaten bu zaten bu peluş çok tatlı. Şunu kenara alalım. Bismillahirrahmanirrahim. Anani. Eh. Heh, açtı galiba. Ha, vallahi açmış. Kart. Çok tatlı. Bir bir, bir bok çıktı mı? Aha içinde bir şey var. Vallahi billahi içinde bir şey var. Dur dur dur. Ne var? Oyun hamuru çıktı. Aslında oyun hamuru zaten işime yer, iş, işim, işim. Ay konuşamadım. Zaten oyun hamurum, zaten tüm oyun hamurlarım kurumuştu. İyi oldu çıkması. Yerini açalım. Bir de kırılmış şey var. Bu, bu arkadaşlar figürü mü? Bilmiyorum. Yorumlara yazarsanız severim. Kart. Her üç. Her zaman çıkıyor. Bak üç tane oldu ya. Maşallah. Anam. Niye alamıyorum? Mehmet alamıyorum. Ah yine oyun hamuru maşallah. Başka bir şey yok. İlk oyun hamuru çıktı ha. Burada da balon var. Şişireyim mi? Yok ya şişirmeyeyim ya. Böyle sevmiyorum. Allah bir şey olmaz oğlum. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kısaydı, özür dilerim. Yine bu ne heyecan? Pardon. Neyse bay bay.